Sakarya Meydan Muharebesi'nden zaferle ayrılan T B M M hükümeti iç siyasete paralel olarak dış siyasette de olumlu gelişmeler kaydetmiştir. Milli hükümet içeride artık tam bir egemenlik kurmuş ve memleketin tüm kaynaklarını kullanabilir hale gelmiştir. Ancak durum tam olarak sorunsuz değildi. Bu sırada meclis içerisinde bir muhalefet grubu ortaya çıkmış, Sakarya zaferinin ardından aylar geçmesine rağmen Türk ordusunun taarruza geçmemesi başlıca eleştirileri olmuştur. Bu muhaliflere karşı yaptığı konuşmada Mustafa Kemal, ordunun bütün taarruz hazırlıklarını tamamlamadan yarım tedbirlerle ve duygusal hareketlere kapılarak genel bir taarruza geçilemeyeceğini belirtmiştir. Ayrıca meclisteki üyelere orduda kötü tepkiler yaratabilecek açık tartışmalardan da sakınmaları gerektiğini hatırlatmıştır. Bu sırada dış siyasette de önemli adımlar atılıyordu. İlk olarak Sovyetler ile on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi bir tarihli Kars Antlaşması imzalanmıştı. Bu anlaşma daha önce on altı Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihli Moskova Antlaşması'nı doğrular nitelikteydi. Bir diğer konu Sovyet yardımlarıydı. Rusya'da yaşanan kıtlık sebebiyle Sovyet yardımları duracak noktaya gelmişti. Ayrıca Çiçerin ile Ali Fuat Paşa görüşmesinde Çiçerin'in Boğazlar bölgesindeki muhtariyet istekleri Ali Fuat Paşa tarafından T B M M'ye iletilince Ruslar ile ilişkiler kısa süreliğine kesilmişti. Daha sonra bu yardımlar ancak T B M M ile Fransa'nın yaptığı Ankara Antlaşması'ndan sonra tekrar başlayacaktı. Bir diğer dış gelişme İngiltere ile esir takası anlaşmasıydı. yirmi üç Ekim bin dokuz yüz yirmi bir'de Ankara hükümeti ile İngiltere arasında varılan anlaşma üzerine Malta'da tutuklu bulunan Türklerin tamamı ile Anadolu'da tutuklu bulunan İngilizler eşit şartlar altında değiştirilmek suretiyle taraflarca serbest bırakılmıştır. Böylece büyük taarruz öncesi atılan adımlarla ordu güçlendirilirken dışarıda da ülkenin durumunu güçlendiren çok önemli anlaşmalara imza atılmıştır. Yunan tarafında ise durum daha olumsuz seyrediyordu. Sakarya yenilgisi sonrası iç siyasette ve orduda moral bozulması yaşanmış, iç siyasette de muhalefet iyice artmıştır. Siyaset alanında bir çıkmaza saplanan Yunanistan'da krallık nüfuzunu kaybetmeye başlamış, Millet Meclisi düzenli bir çalışma gösteremez hale gelmiştir. Sakarya Savaşı'nda alınan yenilginin içerideki bu etkilerini hafifletmek amacıyla hükümet dışarıdan destek aramaya başlamıştır. Başkomutan Papulas'ın İzmir'den Atina hükümetine verdiği gizli raporunda Yunan ordusunun durumu belirtildikten sonra savaşa bir an önce son vermek için bundan sonra siyasi faaliyetin ordudan çok hükümete ait olacağını açıkça ifade etmiştir. Sorumlu Yunan hükümeti ise Ankara hükümeti ile görüşmek için herhangi bir temasta bulunmamış, bunun yaratacağı tepkiden korkmuştur. Bu sebeple Yunan Başbakan Gunaris, Sakarya yenilgisini unutturmak için dış seyahate çıkmıştır. Ancak Yunan Başbakan umduğu desteği dışarıda bulamamış, Atina'ya eli boş dönmek zorunda kalmıştır. Türk tarafının taarruz öncesi genel durumu ve teçhizatına bakılacak olursa sekiz bin altı yüz elli sekiz subay, yüz doksan dokuz bin iki yüz seksen üç er, altmış yedi bin dokuz yüz kırk yedi hayvan, yüz bin tüfek, iki bin yirmi beş makinalı tüfek, sekiz yüz otuz dokuz ağır makinalı tüfek, iki yüz yirmi üç top ve on uçaktan ibaret idi. Yunan tarafında ise altı bin beş yüz altmış dört subay, iki yüz on sekiz bin er, doksan bin tüfek, üç bin yüz otuz dokuz hafif makinalı ile bin iki yüz seksen ağır makinalı tüfek, dört yüz on sekiz top, elli uçak ve dört bin kamyondan ibaret idi. Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk, Nutuk'ta saldırıya hazırlık emrini ve taarruzun başlangıcını şu şekilde aktarmıştır. yirmi Ağustos'u yirmi bir Ağustos'a bağlayan bin dokuz yüz yirmi iki gecesi birinci ve ikinci Ordu komutanlarını da cephe karargahına davet ettim. Genelkurmay Başkanı ve cephe komutanının da hazır bulunduğu toplantıda saldırının nasıl yapılacağını harita üzerinde kısa bir savaş oyunu tarzında açıkladıktan sonra cephe komutanına o gün vermiş olduğum emri tekrar ettim. Komutanlar harekete geçtiler. Saldırımız strateji ve aynı zamanda bir taktik baskın halinde yapılacaktı. Yine konuşmanın devamında Mustafa Kemal, yirmi dört Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide karargahlarımızı Akşehir'den saldırı cephesi gerisindeki Şuhut kasabasına taşıttırdık. yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki sabahı da Şuhut'tan savaşı yönettiğimiz Kocatepe'nin güneybatısındaki çadırlı ordugaha naklettik. yirmi altı Ağustos sabahı Kocatepe'de hazır bulunuyorduk. Sabah saat beş buçukta topçu ateşimizle saldırı başladı. Başlayan taarruzla Türk ordusu ilk olarak Tınaztepe'yi ele geçirdi. Bundan sonra saat dokuzda Belentepe, daha sonra Kalecik ele geçirildi. Taarruzun birinci günü bu şekilde devam ediyordu. yirmi yedi Ağustos Pazar sabahı gün ağarırken Türk ordusu bütün cephelerde yeniden taarruza geçti. Aynı gün Türk birlikleri Afyonkarahisar'ı geri aldı. Başkomutanlık karargahı ile Batı Cephesi Komutanlığı Afyonkarahisar'a taşındı. yirmi sekiz ve yirmi dokuz Ağustos günleri başarılı geçen taarruz harekatı beşinci Yunan Tümeni'nin çevrilmesiyle sonuçlandı. yirmi dokuz Ağustos gecesi durum değerlendirmesi yapan komutanlar hemen harekete geçerek muharebenin süratle sonuçlandırılmasını gerekli buldular. otuz Ağustos'a gelindiğinde savaşı yine Mustafa Kemal'in nutuğundan dinleyelim. Yenilen düşman ordusunun bütün kuvvetlerini otuz Ağustos'a kadar Aslıhanlar civarında kuşattık. otuz Ağustos'ta yaptığımız savaş sonucunda düşmanın ana kuvvetlerini yok ettik ve tutsak aldık. Düşman ordusunun başkomutanlığını yapan General Trikopis de tutsaklar arasında bulunuyordu.
Demek ki tasarladığımız kesin sonuç beş gün içinde alınmış oldu. Muharebe alanında pek çok ölü, yaralı, tutsakla birlikte top ve sayısız silah, cephane ve araç gereç bırakan Yunanlılar büyük zayiat vermişlerdi. Yaklaşık sekiz bin ölü, iki binden fazla yaralı ve o kadar da tutsak olmuştu. Sabahleyin dünkü savaş alanını gezen Mustafa Kemal Atatürk, binlerce Yunan cesedini gördükten sonra bu manzara insanlığı utandırabilir. Fakat meşru müdafaamız için buna mecbur olduk. Türkler başka bir milletin vatanında böyle bir harekete girişmez demiştir. Yunanlar birçok köyü, kasabayı, şehri yakarak geri çekilmeye başlamıştı. Mustafa Kemal'in aklındaki tek düşünce onları bir an önce vatan topraklarından çıkarmaktı. Büyük taarruzun yedinci günü, takip harekatının ikinci gününde Başkomutan Mustafa Kemal ordulara yayınladığı bildiride özetle şunları söylemişti. Zalim ve gururlu bir ordunun asıl kuvvetlerini inanılmayacak kadar az bir sürede yok ettiniz. Sahibimiz olan büyük Türk milleti geleceğinden emin olmaya haklıdır. Bütün arkadaşlarımın Anadolu'da daha başka meydan savaşları verileceğini göz önüne alarak ilerlemesini ve herkesin akıl gücünü, yiğitlik ve hakimiyet kaynaklarını yaratırcasına vermeye devam etmesini dilerim. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri. Bu emirle başlayan takip harekatı on sekiz Eylül'de Türk ordusu artık Erdek'e ulaştığında bitmiştir. Son Yunan erleri Anadolu'yu terk etmiştir.